Dikdörtgen şeklindeki ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli kağıt şekil 1'de gösterilmiştir. Bu kağıt şekil 2'deki gibi A ile B köşeleri K noktasında çakışık ve EF dikdörtgenin kısa kenarına paralel. Şekil 3'te ise B ile C köşeleri L noktasında çakışık ve GH dikdörtgenin uzun kenarına paralel olacak şekilde katlanmıştır. Arkadaşlar ben bunu hızlı hızlı okudum. Zaten şekilde yazmışlar. Yaptıkları şeyleri zaten yazmışlar ve göstermişler. Buradaki cümleler sadece burada yaptıklarını anlatmış. O yüzden üstünde çok durmayacağım bu yazılanların. Buna göre AG kaçtır demiş. Bakın şurayı istiyor bizden. Şu uzunluğu istiyor. Çok zor bir soru değil. Bakalım. Şimdi şunu geriye açtığımız zaman arkadaşlar şu uzunluk bakın dikkat edin şuraya denk gelecektir. Burayı da vermiş bana. Bakın burası 2x artı 3. Şu uzunluk da şurası da 6x artı 3. Şurası 6x artı 3. Ne yapacaktır? 8x artı 6 yapacaktır bakın. 8x artı 6. Peki neye eşittir bu 8x artı 6? Dikkat edin bakın şu uzunluk x artı 5. Aşağı doğru da x artı 5 olacak. Ne olacak? 2x artı 10. 2x artı 10 olacaktır. Bakın şu uzunlukla şu uzunluğu birbirine eşledim. 2x'i bu tarafa atıyorum. Bakın küçük olan bilinmeyeni büyük olan bilinmeyenin yanına göndermek avantajlıdır. Unutmayın arkadaşlar. Unutmayın yoksa eksili sayılarla uğraşmak zorunda kalırsınız. 6x eşittir. 6'yı bu tarafa atarsam 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. X eşittir ne olur? 4 bölü 6 olur. Bu da neye eşittir? 2'ye bölü her ikisini 2 bölü 3 olacaktır. X'i bakın 2 bölü 3 olarak buldum. Bakın şimdi GA'yı bulmak için ne yapacağım? Dikkatle izleyin. Şimdi şu uzunluk 2x artı 3'tü. Şu uzunluk da 2x artı 3. Dolayısıyla şu uzunluk ikisinin toplamı değil midir arkadaşlar? 2x 4x artı 6 olur bakın. 4x artı 6. Bakın ben bunu da şunu açtığım zaman bakın buraya denk gelecektir. Şu uzunluğa denk gelecektir. Burası x artı 5'miş. Tamamını ben 4x artı 6 olarak biliyorum. Bakın buranın tamamı neydi? 4x artı 6 idi. 4x artı 6'dan x artı 5'i çıkarırsam bakın şöyle yazıyorum. X artı 5'i çıkarıyorum. 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. 4x'ten x çıkarsa 3x kalır. 3x artı 1 kaldı arkadaşlar elinde. Şimdi 2 bölü 3'ü buraya gelip yazacağım bakın. 3 çarpı x'in yerine 2 bölü 3 yazıyorum. Artı 1. Bakın 3 ile 3 sadeleşir. 2 1 daha 3 eder. AG neymiş? 3'müş. Cevabım Bursa.